Memleketim. Anadolu'm bir yanda, yiğit yaşar koynunda. Aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna, kurduna, Yunus'una, Emrah'a.
kırk altıncı Turizm Haftası'na hoş geldiniz. Bacasız sanayi olarak kabullendiğimiz turizm birçok medeniyete beşiklik etmiş. Bu medeniyetlerden kalma çok zengin bir tarihi mirasa sahip, doğal güzellikleriyle bir cenneti andıran ülkemiz ve bölgemiz turizm zenginlikleri bakımından dünyanın sayılı merkezlerinin arasındadır. Bu konuya toplumun ilgisini çekmek, yapılan çalışma ve tanıtımları yurda ve bütün dünyaya duyurmak amacıyla her yıl on beş yirmi iki Nisan tarihleri arasında Turizm Haftası kutlamaları yapılmaktadır.
Hatay aynı zamanda bilmeliyiz ki bir kültür ve tarih şehridir. Bizler keşfedilmeyi bekleyen bir müzenin üzerinde yaşadığımızı unutmamalıyız. Hatay ili sahip olduğu kıyı şeridi ve kumsalları ile de ülkemizin en uzun güneşlenme süresine sahip deniz turizm potansiyeli yüksek olan bir ilimizdir.
Toplumumuzda turizm bilincini geliştirmek, iç turizmi canlandırmak ve vatandaşlarımızın turizm hareketlerine katılımını sağlamak amacıyla her yıl on beş yirmi iki Nisan tarihleri arasında Turizm Haftası kutlanmaktadır. Turizm, ülkeler, şehirler için olduğu kadar insanlar için de önemli bir faaliyettir. Ülkelerin ve şehirlerin gelişmişliklerini turizme önem verdikleri ve geliştirmeleriyle doğru orantılıdır. Halkları ve kültürleri birbirine yakınlaştıran turizm, küresel olduğu kadar ulusal anlamda da önemli bir yer tutmaktadır.
İkinci teşekkür de hemen yan tarafınızda Optimist Çocuklar İstiklal Marşı'nı teknelerinde ayağa kalkarak söyledi. Dikkatinizi çektim bilmiyorum. O Optimist Çocuklara çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Şu an oradalar. Beraberinde Sahil Güvenlik Komutanlığımızın ekipler de bizimle beraber. Çok teşekkür ediyoruz. Yani sağ olsun, sağ olsunlar bu iki ayrıntının e, kıymetli olduğunu düşündüm. Biraz sonra Sayın Belediye Başkanımız söyledi. Turizmin bir noktasında destek olması anlamda da bize katkı verecek Çocuk Kitap Fuarı'nın şenliğini başlatacağız.
Sağ olsun Sebahattin Bey söyledi. Evet, hemen karşınızda bulunan kaymakamlık binası çok şükür bir İskenderun Arkeoloji Müzesi olacak. Bunun çalışması devam ediyor. Beraberinde İskenderun Lisesi inşallah kısa bir zamanda eski tarihi çerçevesiyle yeniden devreye girecek. Çok güzel bir, sağ olsun hükümetin, iktidarın yaptığı çalışmayla kütüphanemiz devreye girecek. Turizm bir bütün arkadaşlar. Yalnız bir şey anlatarak ben konuyu bitireceğim. Çok vaktinizi almayacağım. Avustralya'da bir belediye başkanıyla konuşuyoruz. Dedim ki çok güzel yatırım yapmışsınız turizme deyince Türklü belediye başkanı. Dedi kaymakam bey, biz dedi turizme yatırım yapmadık. Biz yatırımı buradaki insanlara yaptık. Buradaki insanlar için bu tesisleri kurduk. Siz de gelip beğeniyorsunuz dediler. Ben aynı şeyi burada da söylüyorum. Bizim yapacağımız her şey, ilçe için yapacağımız her çalışma dışarıdan turistin gelmesine, turistin bu konuda bize uğramasına, bizi tercih etmesine sebep olacak. Bu çok önemli.